Heh, çok güzel.
Yaptığın zaman döndürücü, döndermezse yapışır. Küçücük. Büyük yapanlar ekmek açar.
Tam zırtının sesi de çıkıyor değil mi? Ekmek tamam.
Herkese günaydın. Bir pazar sabahında harika bir tandırın başında harika bir biberli ekmek pişiyor. Annemin ellerinden bir pazar klasiği adeta. O kadar güzel oluyor ki bu biberli ekmek. Çayımız hazır. Birazdan sıcacık biberli ekmeklerimizi yiyeceğiz. Evet, sabah sabah bir pazar sabahı harika bir biberli ekmek yiyeceğiz. Tandırın başındayız. Kızarıyor ekmeğimiz. Ee, hepimize afiyet olsun. Harika bir pazar kahvaltısı. Köydeyiz, bahçemizdeyiz. Doğayla iç içe kendimizi dinliyoruz. Bu hafta yoğun bir hafta olacak. Güç topluyoruz.